Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Gelsin bakalım bedava uğurlu paralar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ödül yolu geldi. Hemen şöyle incelemesini yapacağız. Bugünkü videomuzda çarklara da bakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu hafta attığımız videolar bu şekilde arkadaşlar. Hem bu yeni avantaj kuponlarıyla alakalı altı yüz avantaj kupon alabiliyorsunuz. Bunlara da bakabilirsiniz eğer izlemediyseniz. Ayrıca YouTube'da bildirim gelmiyorsa veyahut da videolardan haberdar sürekli olmak istiyorsanız, hani böyle kaçırmak istemiyorsanız açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımıza takip edebilir. Buradan da videolarımızı takip edebilirsiniz. Abi hemen geçiyoruz. Şöyle bir ödül yoluna, ama hemen görevin biri tamamlanmış. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Sanki e, biraz şeyi az gibi. dokuzuncu ayın otuzu yirmi beş günlük bir süresi var. Seviyeye bakarsak seviye kaç? Seviyede yirmi beş. Ondan dolayı ödüllerinizi bence hızlı yapın abi. Şöyle bir balta var. Şöyle bir çanta süslemesi var. Avatarımız. Oo, oo, çanta çok iyi. Çanta çok iyi. Çanta gerçekten çok iyi. Paraşüt bu şekilde. Güzel. Yani setler kötü değil. Molotof var. Güzel setlerin ikisini alabiliyorsunuz. Kaskı. Ben beğendim abi. Kaskı da beğendim. Set. üç tane setiniz var. Çok iyi. Oo, bu set bayağı iyi yanında. Bu ödül yolu alınır mı? Bence alınır. Ee, burada da arkadaşlar dediğim gibi görevlerinizi yapın. Hemen yirmi beş seviyeye geçin. Ondan sonra bedava normal uğurlu paralarınızı kasın abi. Ödül yolunu biz hemen alalım abi. Hemen birinci seviyeden başladık abi. Şeye bakalım. Chartlara. Bak bu setler aynı abi. Kaplan gelmiş beyaz. Bu da aynı. Yani şahsen bak burada yine isteyen açabilir ama hani M G var şöyle. Bu M G alınması için belki açabilirsiniz. Veyahut da uğurlu paranız varsa direkt uğurlu parayla da alabilirsiniz. Kaç seviye? beş seviye. Böyle bir e, M G üç var arkadaşlar. Uğurlu parayla fiyatına bakabiliriz aslında onun. iki yüz fiyatı da bence gayet uygun. Yani alınabilir. Şöyle de bir emojimiz var arkadaşlar. Değişik bir emojiymiş. üç yüz elli normalde dört yüz U C arkadaşlar onlu açmada. Günün ilki falan filan. Diğeri Abi bu çok iyi. Kafa biraz şey ama kask takınca herhalde kafa küçülür diye <laughs> düşünüyorum. Bu bayağı iyi. Ben bunu beğendim. Bak bunun kuyruk var. Bunda hiçbir şey yok. Bu çok iyi. Bunun kafa da birazcık küçük olsaymış mükemmel olur. Oo, planör de çok güzel. İniş şeyi. Bu çark, bu çark iyi çark. <laughs> Buggy var. Çanta süslemesi. Emoji de bu şekilde. Onlu iki yüz altmış üç yüz. Yani şu, bu daha mantıklı gibi geldi bana buna göre. Ama tabii yine siz bilirsiniz. Ee, buradan bir açılış yapabiliriz. Hemen ödül yolunda ekstra alacağımız bir şey var mı? Yok. Tamam. Geçelim bakalım şuraya. Ha, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Dün video atmıştım bu avantaj e, kuponuyla alakalı. Bu yeni gelen şeyde. Burada biz mesela dört görev yaptık ya, görev başı on veriyormuş. Yani ben direkt kırk beş oldum. Yani buradan yetmiş puan kasıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen şöyle bir sandığa geçelim. Şuradan bir deneyeceğim abi. Şunun, hadi şunun da bir ilk, günün ilkini de bir deneyeyim. Tamam. Ha, şunlar ne kadar? yedi yüz elli çok be. yedi yüz elli bayağı çok. Evet. Ama güzel yani. Açalım abi. Hadi seni deneyelim bakalım. Uğurlu para. Bas uğurlu para verecek büyük ihtimal bana. Öyle diye düşünüyorum ama. Dedim ya. Lan full uğurlu para veriyor. <laughs> Zorla uğurlu parayla aldıracak. Hepsi uğurlu para. on tane. Nasıl ya? Geç desek. Yine uğurlu para. Abi bunu çıkartmak bayağı zor olacak sanki. Diğerinden ucuz falan dedik ama. Harbiden ha. Hiç. Bana mısın demiyor. Aa, yirmi şey geldi.
Devam edelim abi. Motosikleti aldık. Yani motorun yanında şu, şu seti ver bırakacağım. Abi bu değil ya. Gözünü seveyim set. Bak şimdi var ya zorluyor artık. beş yüz otuz iki. O kaç yapıyor? on. beş yüz elli ama şeyle alamam ki. yirmi. Hadi bekleyelim bakalım. Sanki bekleyince daha kötü gibi oluyor ama. Geç diyelim. altmış buradan geldi. E hadi ama. Hangisi? Hadi be. Bu güzel. Bunu kullanacağım ama. Yani diğerini verseydim be. Artık hani bunu verdin, yanında da e, seti vermen bence şey olması lazım yani. Kesinlikle seti vermen lazım yani. Paylaş diyelim. Paylaşacak mı? Geçen paylaşamamıştık. Paylaşmada emülatörde bir sıkıntı var herhalde. Böyle paylaşamıyoruz. Tamam neyse geç. Güzel, hiç yoktan emojiyi de aldık. Hadi ver artık ya. Uğraştırdın. Çok uğraştırdın ama ya. Abi her şeyi de buraya harcamak istemiyorum yani. Hangisi? Ya hayır ya. <laughs> Diğeriydi ya. <laughs> Hadi sekize kadar gideceğim. Verdim verdin. Vermiyor. Allah'ım inat etti. Şuradan da şunu alalım. seksen. yedi yüz seksen dört. Yani uğurlu parayla mı alsam acaba <laughs> diye düşünüyorum şu an. Yani buna yedi yüz elli uğurlu para verilir mi? Ya bu sete verilir ya. Dur abi. Bir daha basayım hadi. Hadi lan.
Tamam. Yok abi. Direkt satın alıyoruz. Yapıştır. Oh mis. Tamam, setimizi de aldık. Diğerlerine gerek yok abi. Yani ortalama yedi bin U C'ye falan hallet, yedi bin değil altı bin, ee, altı bin üç yüze falan hallettik arkadaşlar. Güzel oldu bence. Nerede bu setler? Zamana göre diyelim. Hemen planörümüz nerede abi? Bir dakika. Buradan ne çıktı? Motosiklet çıktı değil mi? Zamana göre. Bizim motor nerede ya? Burada. Hı hı. Bu iyi abi, bak bunu kullanacağız. Bu güzel. Bunu sevdim yani. Otomatik ne geldi ya? Ha, o şey süreli olan. Neyse, ben seti beğendim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.